Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün kara lahanadan yemek yapmak istiyorum. Haşlama da deniliyor. Kara lahana yemeği de deniliyor. Karadeniz usulü kara lahana yapmak istiyorum. Arkadaşlar, lahanalarımı ben şimdi saplarını falan güzelce bakacağım, temizleyeceğim. Ondan sonra ben bunları güzelce bir yıkayacağım. Sonra karbonatlı suya bırakıyorum arkadaşlar. İlle bu yeşilliklerin içinde küçücük görmediğimiz böcekler, yapışan böcekler oluyor. Ben bunu salatalarda da yapıyorum. Yani bütün yeşil sebzelerin hepsini yıkıyorum. Çünkü karbonatlı suya koyuyorum veya sirkeli suya koyuyorum. Sağlık açısından 1-2 saat yeşillikleri suda bekletiyorum. Aynı şekilde bunu da bekleteceğim. Lahanalarımı güzelce yıkayıp karbonatlı suda beklettikten sonra şimdi iyiden durulayıp tencereme aldım. Şimdi bunları ben ağzı açık şu an ama biraz sonra kapatacağım. Düdüklü tencere bu. Çünkü genelde karbonata koyuyor lahana pişiren arkadaşlar. Çünkü lahanalar çok geç pişiyor ve sert kalıyor. Ne kadar pişirseniz de sert kalıyor. Ben şimdi düdüklüde bunu bir 45 dakika kaynadıktan sonra iyiden 45 dakika kısık ateşte pişireceğim. O şekilde haşlayacağım. Sonra bunları süzeceğim arkadaşlar. Yeniden sıcak su koyup arkadaşlar daha önceden size göstermiştim lahanalarımı haşlarken. Haşlandı, süzdüm. Yeniden tencereme aldım ve sıcak su ilave ederek şimdi pişmeye bırakıyorum. Ama şimdi üzerine yavaş yavaş malzemelerimi koyacağım. O yüzden sırayla malzemelerim burada. Ben 2 adet soğan doğradım. Çünkü büyük tencerede yapıyorum. Ailecek çok severiz. Yani her gün 4-5 gün hiçbir yemek yemeden bunu yeriz yani. O kadar Karadenizler bunu sever. Ama yöresel olarak herkes farklı farklı yapar. Rize'de başka, ben Rize Karadeniz bölgesine ait. Ama mesela diyelim Giresun'da başka karalahanayı yaparlar. Ama herkes yine karalahana olunca hepimiz aynı, nerenin yöresi olursa olsun, Giresun, Ordu fark etmez. Karalahana oldu mu hepimiz yeriz yani yemek çeşitlerini. Biz bu şekilde yapıyoruz. 2 adet orta boy soğan. Şimdi ben soğanlarımı koyacağım. Ondan sonra 3 su bardağı barbunyamı haşladım. Ondan sonra yarım çay bardağı zeytinyağı, tereyağı koyuyorlar ama ben koymayacağım çünkü daha önceden kaynatmış olduğum arkadaşlar burada kemik suyu var. Kemikleri alıp ben Bir 15-16 saat kaynatıyorum. Bu jel bu şekilde getirip derin dondurucuya ılıyınca bardaklara alıyorum. Derin dondurucuya koyuyorum. Kemik suyu koyacağım. O yüzden daha sağlıklı olsun diye. Burada salçam var. Bir kaşık salçam. 2 yemek kaşığı da mısır unu. En son suyu duru kalmasın diye, aslında kalmıyor ama mısır ununa alıştık biz, yakıştırıyoruz suyuna. En son suyuna bunu ılık suyla açıp üzerine döküyoruz. Burada da birazcık da bulgur karıştırdım. Çünkü azdı. Bulgurla beraber bu da yarmamız. Bunu da içine ilave edeceğim. Bu şekilde arkadaşlar malzemelerimi sırayla koydum. Soğanımı ilave ediyorum. Arkadaşlar çiğden koyuyoruz her şeyi. Haşladıktan sonra, sıcak suyunu koyduktan sonra her şeyini çiğden koyuyoruz üst üste böyle. Şimdi soğanını koydum. Yağımı da döküyorum. Bu şekilde kapağını kapatarak birazcık soğanlıyla beraber, yağ ile beraber şimdi birazcık bir 10 dakika falan böyle pişireceğim. Salçasını da koydum. Şimdi tuzunu ilave edeceğim. Çünkü tuzunu sonradan koyuyoruz. Lahanalarımız sert kalmasın diye. Tencerem büyük olduğu için arkadaşlar bu ağzına kadar dolacak. Barbunyasını falan koyacağım ama hep kıvamlı kıvamlı yavaş yavaş koyuyorum. Gördüğünüz üzere ben daha önceki kaynatmış olduğum kemik, daha önceden kaynatmış olduğum kemik suyumu şimdi dışarıda bekletmiştim derin dondurucudan çıkarıp. Şimdi onu da içine koyuyorum. Hem sağlık açısından hem de çok yağ koymuyorum. Ama kemik suyunu kaynattıktan sonra üzerinden kolesterol yapmasın diye üzerindeki yağı tekrar aldım. Kalan sıvıyı bıraktım, yani jeli bıraktım. Çünkü çok yağlı da olmasın. Barbunyalarımı ilave ediyorum. 3 su bardağı barbunyamı haşladım. Onları da ilave ettim. Tuzunu da koydum arkadaşlar. Şimdi yine kaynamaya bırakacağım.
Yarmasını da koydum. Mısır, parçalanmış mısır yani. Ona bizim orada yarma diyorlar. 2 kaşık mısır ununu suda açtım arkadaşlar. Şimdi en son kıvamını alsın diye onu ilave ediyorum. Bu şekilde de bir 10 dakika kadar kaynatacağım ve tamam. Ben kara lahana yemeğimi yaptım. Son 2 tane biber atacağım arkadaşlar. Biz bunları kurutup böyle yemeklere atarız. Özellikle kara lahanaya çok yakışıyor. Çok acısını vermesin diye önceden koymadım. Şimdi koydum. Biraz tutup alacağım çünkü çok acı da yemiyoruz ama çok yemeğe de yakışıyor. Bu şekilde arkadaşlar, yani tatmanız lazım. Gerçekten anlatılmaz bir lezzet. Karadenizler olarak bizim olmazsa olmazımızdır. Her evde her gün olur. Her gün yese kimse bıkmaz yani. O şekilde böyle kıvam olarak da şu an hepsi. Bir de bunun yanına mısır ekmeği ve yoğurt <laughs> bizim olmazsa olmazımızdır. Arkadaşlar genelde annelerimiz hep bu iç yağ denilen bir yağ var. Hayvanların böyle güzel yağları, beyaz yağ deniliyor. Onlardan kurutup iç yağ yaparlar. Tuzla, bol tuzla kurutup alırlar kasaptan. Onu kurutup şey yaparlar, iç yağ yaparlar. Herkes onu yemeklere koyar ama bizim ailede seven olmadığı için ben başka yerde de olsa yerim yani, bana şey yapmaz, ters gelmez ama çocuklarımız maalesef sevmiyor öyle bir şey. O yüzden koymuyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi altını kapatacağım. Kara lahana yemeğimi haşlamayı tabağıma aldım. Sizlere bir her yerde değişiyor kara lahana yemeği ama Karadeniz olarak olmazsa olmazımız maalesef. Sarması çok güzel oluyor. Daha önceden sarmasını yapıp size sunmuştum. Bu şekilde arkadaşlar, kara lahananın yapımından size bahsettim. İçinde koyduklarımı da size tek tek gösterdim arkadaşlar. Herkes farklı yapıyor. Herkesin eline sağlık. Ben de bu şekilde yaptım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Şimdiden afiyet olsun.